Adam Hazreti Ali'ye geldi ve sana sormak istediğim 4 sorum var dedi. Hazreti Ali buyur sor dedi. Adam sordu. Vacip nedir? Vacipten evvel vacip nedir? Hazreti Ali cevap verdi. Tevbe etmek vaciptir. Günahları terk ise ondan önce vaciptir. Adam sordu. Yakın nedir? Yakından daha yakın nedir? Hazreti Ali cevap verdi. Kıyamet yakındır, ölüm ondan daha yakındır. Adam sordu. Acayip nedir? Acayipten daha acayip nedir? Hazreti Ali cevap verdi. Dünya acayiptir, dünyayı sevmek ise ondan daha acayiptir. Ve adam son olarak şu soruyu sordu. Zor nedir? Zordan daha zor nedir? Ve Hazreti Ali bu son soruya da şöyle cevap verdi. Kabir zordur, azıksız, amelsiz kabre girmek ondan daha zordur.